Amerika Birleşik Devletleri'nin Boston kentindeki maraton saldırısının faillerinin Çeçen asıllı ve kardeş olduklarının iddia edildiğini söylemiştik. A Haber öldürülen Çeçen asıllı Tamerlan Tsarnaev'in fotoğraflarına ulaştı. Görüntülerde Tamerlan bir spor salonunda çalışırken görülüyor. Tamerlan Tsarnaev bu sabah Amerikan polisinin düzenlediği operasyon sonrası hayatını kaybetmişti. Amerikan medyası şüphelilerin Amerika Birleşik Devletleri'ne Türkiye'den gitmiş olabileceğini öne sürdü. FBI dün gece geç saatlerde pazartesi günkü patlamalarda Uluslararası Boston Maratonu'nu kana bulayan saldırıyı gerçekleştirdiği tahmin edilen iki kişinin video ve fotoğraflarını yayınlamıştı. FBI kimlikleri tespit edilemeyen iki şüpheli hakkında daha fazla bilgi edinebilmek için kamuoyundan yardım istemiş ve bu kişilerin silahlı ve son derece tehlikeli olduğunun tahmin edildiği açıklanmıştı. İşte ekranlarınıza yansıyan fotoğraflarda olayı gerçekleştirdikleri iddia edilen ve operasyonda öldürüldüğü ifade edilen Çeçen asıllı kardeşlerden Tamerlan Tsarnaev'e ait spor yaparken kaydedilmiş görüntüler ve fotoğraflar.